Bu sayfada ne var? Aslında
Sayfa kaçtı öğretmenim?
sayfa 31'den devam ediyoruz. Kuvvetin cisimler üzerine etkisi. Buradan devam ediyoruz.
Değil mi?
Evet.
Öğretmenim sesiniz bana çok fazla geliyor.
O zaman hoparlörleri kapat.
Ne güzel işte.
Tamam, şimdi buradan devam edelim. Ne diyor burada? Aşağıdaki görsellerde kuvvet cisimlerin hareket ve şeklini nasıl değiştirir? Değiştirmiştir yazalım diyor. Havaalanına inmekte olan uçak bu yavaşlama hareketi yapar aslında. Hamurun yoğrulması bu da şeklini değiştirir değil mi? Yavaşlatmıştır işte.
Öğretmenim. Öğretmenim 2'yi yapmadık ki.
Hangi ikiyi?
67'de. Ha pardon öğretmenim, tamam.
Fen bilimlerindeyiz.
Sosyal bilgi. Değil. Tamam tamam.
Hamurun yoğurması bu da şekil değiştirmedir. Kuvvetin etkilerinden birisi de bu. Göktuğ, buradan sen devam edelim. Sonra bu isim sırasına göre devam ediyoruz. Göktuğ. İki tanesini cevaplandır. Yokuş yukarı çıkan otomobil nasıl bir kuvvet etkisi olur? Göktuğ. Göktuğ'dan ses yok herhalde.
Öğretmenim Göktuğ yerine ben yapabilir miyim?
Ecrin.
Ebulfaz.
O da yok Ecrin.
Hızlanma hareket yapar hocam.
Tamam, yokuş yukarı çıkan otomobil.
Hızlanma hareketi yapar hocam.
Hızlanma mı?
Evet öğretmenim.
Bakalım.
Hocam yukarı çıkarken hızlanmamız gerekmiyor mu? Hızlanmazsak geriye direkt fışuu gideriz.
Bir bakalım ne çıkacak. Yavaşlama hareketi olur. Yukarıya doğru çıkış yavaşlar.
Aa.
Siz orada kuvveti artırarak,
Ama orada birazcık normal hızla gidiyorsa tepe olduğu için yavaşlar.
yani kuvveti değiştirmezsen yokuş yukarıya doğru çıkarken yavaşlar. Kaydıraktan kayan çocuklar. Ebulfaz.
Tamam hocam. Hocam bunu bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi öğretmenim?
Söyle.
Hızlanma. Aşağı doğru kayıyorlar, hızlanıyorlar.
Evet, hızlanma hareketi yapar. Burada Ebulfaz'ın dediği şu, araç sürücüleri şöyle bir şey yapar. Yokuş, yani önlerinde yokuş yukarıya doğru çıkan bir yol gördükleri zaman hızı düşmemesi için gaza basarlar, biraz hızlanmaya çalışırlar, hızı sabitlemeye çalışırlar. Ondan dolayı Ebulfaz o şekilde bir şey düşündü. Ecrin, diğer soruya bakalım.
Bu çok kolay.
Ağaçtan düşen elma.
Hızlanma.
Hızlanma. Kale direğine çarpan top.
Yavaşlama.
Yavaşlama olmaz herhalde. Bir yön değiştirme olması lazım. Yön değiştirme.
Öğretmenim chat'i kapatır mısınız?
Aynen. Yok canlı ders yapalım.
Şimdi tamam.
Yok burada olsun. Söylüyorum.
Hanife
Öğretmenim ben değil mi?
yok.
Tamam öğretmenim.
Hanife'den sonrasın senin sıran Muzaffer.
Tamam öğretmenim.
Ama Ecrin'den sonra ben koymuştum. Ben de öyle gerekiyor.
Yok, Hanife görünüyor burada.
Yavaşlatıcı etkisine örnek olan durumların kutucuğunu sarıya boyayalım.
Evet, işaret koyalım.
Otomobilin yokuş çıkması. Öğretmenim bu doğru.
Yavaşlama.
Yavaşlat.
Yavaşlama.
Doğru olanları şey yapalım mı? Tik.
Tam koyabilirsin.
Tik atalım.
Ben tik atıyorum ya da ilk harfini yazıyorum. Oyun hamurunun sıkılması.
Hayır öğretmenim yanlış.
Bu ne? Yanlış şekil değiştirme değil mi?
İnsanın yokuştan çıkması yavaşlatıcı.
Yavaşlama.
Trenin istasyona yaklaşması yavaşlaması. Çünkü istasyona vardığı için durması lazım.
Evet.
Yokuştan aşağıya doğru topun yuvarlanması öğretmenim bu yanlış. Çünkü yokuştan aşağı varırsa hızlanır.
Hızlanır.
Bir sürücünün frenine basması. Öğretmenim bunu frenle bilmiyorum. Galiba durdurmak gibi bir şey mi?
Evet, durdurmak yavaşlama olur.
Yavaşlama olur.
Devam.
Raket ile tenis topunu vurulması. Öğretmenim bu hızlandırıcı, bu yanlış. Futbol topunun
Hayır, dur orada dur. Raketle tenis topuna vurulması yön değiştirme. Yönü değişir.
yanlış.
Yavaşlama değil.
Futbol topunun yukarı doğru atılması. Yanlış öğretmenim.
Bu da yavaşlama meydana getirir. Yukarıya doğru atıyorsun, yavaşlar.
Yavaş.
Devam et.
Uçağı havaalanından havalanması. Benim fikrim yok bunda.
Hızlanma.
Yanlış. Masadaki bardağı yere düşürmesi. Öğretmenim bu aşağı doğru gittiği için zaten şey oluyor. Hızlanma.
Bir aynı zamanda şekil değiştirme değil mi?
Aynı değiştirme de oluyor.
Hızlanma.
Market arabasına itilmesi. Öğretmenim market arabasında eğer çok fazla şeyler, ağır şeyler varsa yavaş yani yavaşlatıcı.
Hareket ettiğini düşün sen bunu. Duran market arabası.
Öğretmenim bunda fikrim yok.
Hızlanma diyelim.
Basket potaya atılması.
Basket topunun
Öğretmenim yanlış hızlanma.
bu yön değiştirme var burada.
Niye?
Öğretmenim ya çok hızlısınız.
Bakalım ne çıkıyormuş. Evet. Doğru yerlerde yavaşlama düşünmüşler.
Anne oyun hamurunu sıkması geç
Yalnız şu yön değiştirme bak en sonki yavaşlamaymış. Aslında basket topunun potaya atılması. Yavaşlama değil mi?
Yön değiş.
Yön değiştirme olması lazım. Bu yavaşlama değil mi ya?
Ama öğretmenim yavaşlaması lazım. Evet. Çünkü attığı zaman yavaşlıyor.
Ha doğru. Ama tamam yavaşlıyor da potaya,
Hatta şurada da futbol topunun yukarı doğru atılması, basket topunun da potaya atılması için yukarıya atılması gerekiyor.
ama potaya doğru atıyorsun. Potaya doğru atarken yani bu yavaşlama değil, yön değiştirme. Doğru, atılması çarpmıyor çünkü o zaman yavaşlama değil. Ama yavaşlama olmaz ki, hızlanma olur o. Yani şu
Öğretmenim yukarıya doğru atınca zaten aşağı doğru inmeye başlıyor. O sırada da potaya değince yavaşlayarak iniyor aşağı biraz daha.
ya öyle düşünülebilir. Yani o şekilde düşünülebilirse olur o zaman. Diğer soruya bakalım. Muzaffer.
Aşağıdaki sorunun cevabını olan görselliğin altına kutucuğu işaretleyeyim. Hangi görsel kuvvetin yön değiştirme etkisine örnektir? Öğretmenim futbol oynayan çocuklar.
Evet, birisi bu. Diğerine
Birisi. Hangi görsel kuvvetin şekil değiştirici etkisine örnektir? İkinci lastik böyle şey yapıyor, uzatıyor.
devam edelim.
Hangi görselde sıkma kuvveti şekil değiştirebileceğimiz bir nesneydi? Topu elimizle çıktığımızda olmaz. Çünkü elimizle çıktığımızda sünger değişir.
Devam edelim.
Hangi görselde bükme kuvveti şekli değiştirebileceğimiz bir nesnedir? Öğretmenim hortum çünkü o hemen kıvırabiliyor.
Tamam, bakalım ne çıkacak cevabımız. Evet, tamam. Muzaffer'in dediği gibi. İzgi. Evet, burada sorulara bakalım. Doğru ise yanlış, doğru ise doğru, yanlış ise yanlış. İzgi. İzgi'de ses yok herhalde. Mina.
Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa da yanlışsa yazalım. Kuvvet duran bir cismi hareket ettirebilir. Doğru.
Cisimlerin şeklini sadece sıkma kuvvetiyle değiştirebiliriz. Yanlış. Kaydıraktan kayan çocuğa etki eden kuvvet kuvvetin hızlandırıcı etkisidir. Doğru. Yukarıya atılan top yavaşlayan hareket yapar. Doğru. Sürücü gaza bastığında otomobile hareket yönüne ters yönde kuvvet uygular. Bir fikrim yok öğretmenim.
Yerine bak.
Hareketli bir cisme hareketi yönünde kuvvet uygulandığında cisim hızlanır. Doğru.
Doğru.
Kuvvet
Doğru mu?
Bu da sürücü gaza bastığında otomobile hareket yönünde ters yönde kuvvet uygulanır diyor. Ters yönde uygulanmaz. Yanlış olacak.
Rüzgar.
Yani hareket yönüne doğru kuvvet uygulanır olacak. Yanlış olacak. Evet, diğer soru Beyza.
Evet öğretmenim.
Tamam, soruyu çözelim. Hepsini çöz, oku ve cevaplandır. Beyza. Beyza'dan ses yok herhalde.
Öğretmenim şimdi geldi ekran.
Tamam.
Kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski şekline dönen cisimler esnektir. Doğru.
Doğru. Lastik esnektir. Devam edelim.
Kağıt esnek bir cisimdir. Yanlış.
Yanlış. Esnek değil.
Kuvvet hareket halinde bir cismi durduramaz. Yanlış.
Yeterli kuvvet uygulanırsa rahatlıkla durdurur. Devam et.
Işık süngeri esnek bir cisimdir. Doğru.
Yani esnek cisim dediğimiz ne? Kuvvet uyguladığımızda şekli değişiyor. Bıraktığımızda eski haline geliyorsa esnektir. Devam et.
Sarmal yayı gererek şeklini değiştirebiliriz. Doğru.
Doğru.
Oyun hamuruna sıkma, bastırma, bükme gibi kuvvetler uygulayarak şekil verebiliriz. Doğru. Duran bir topu ayağımızla ittirdiğimizde top hareket eder. Doğru.
Evet, devam edelim. Diğer sayfaya geçelim. Burada boşluk doldurma var. Boşluk doldurmalardan 5 tane. Beyza'dan sonra kim var? Okan.
Evet öğretmenim.
Buradan 2 tanesi cevaplandıralım.
Çete ben de yazabilir miyim öğretmenim?
Yaz.
Yeni geldim de.
Evet Okan.
Kuvvet duran cismi hareket ettirebilir.
Aslında hareket ettirebilir. Devam edelim. 2.
Kuvvetin etkisiyle şekil değiştirip kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski haline dönen cisimlere esnek cisim denir.
Esneklerdir. Emir, diğer 3 tanesini okuyalım.
Evet öğretmenim, tamam. Hemen okuyorum. Evet.
Oku.
Durun bir dakika öğretmen. Yukarı atılan topa etki edilen kuvvetin adı
Kuvvet, kuvvetin
kuvvetin
topu yukarıya attın. Uyguladın kuvvet. Sonra ne olur? Kuvvetin ne özelliği olur?
öğretmenim burada onda top diyor ama top etkisi olamaz.
Top etkisi olmayacak zaten. Topa uyguladığım kuvvetin etkisi olacak.
Evet. Evet öğretmenim.
Ne olabilir? Şunları zaten yazdık. Esnek, hareket.
Evet.
3 tanesi kaldı.
Öğretmenim ya bulamadım be.
Yavaşlatıcı olacaktı bu. 4'ü oku.
Pencereden düşen saksıya etki eden kuvvet, kuvvet öğretmenim bir dakika.
Bir dakika öğretmenim.
Pencereden düşen saksıya etki eden kuvvet en
Nasıl etkisi?
hızlandırıcı öğretmenim.
Hızlandırıcı. En sonuncusu.
Pet şişe nokta nokta kuvvetiyle şeklinin değişebileceği bir cisimdir. Sıkma.
Sıkma. Şurada ne yazmış? Numaralar vermiş ama numaralar neyle alakalı? Ha. Buradakilerle alakalı bir şeymiş.
Bir dakika. Bir dakika öğretmenim. Sıkma. Tamam.
Tamam, şimdi İlker. Sen de soru.
Buradayım öğretmenim.
Aşağıdaki soruları kutucuklardaki ifadelerin numaralarını noktalı yere yazarak cevaplayınız demiş. Bakalım ne çıkacak. Evet. Kaç numaralı maddeler sıkma kuvvetiyle şekil değiştirir demiş. Ben burada kitaptan göremiyorum. Sen artık söyleyeceksin. Buradan cevabı açacağım ben. Sıkma kuvveti olacak.
Oyun hamuru 1.
Ben yazayım şuraya onları. 1 diye.
Paket lastiği 4. 9 sarmal yay.
Devam edelim.
10 top.
10 mu?
Hı hı.
Bir bakalım bunlar mıymış? 1, 3, 5, 10. Şunlar yanlışmış. 4 ve 9. 3 ve 5 olacakmış o. Diğer soruya bakalım. Kim var? Kayra.
Tamam öğretmenim. Ama kaç numara?
Evet. Kaç numaralı maddeler bükme kuvvetiyle şekil değiştirir? 2 taneymiş.
Büyükme. Eymen gitsene. Oyun hamuru olabilir mi? Oyun hamuru öğretmenim 1 diyor.
Bir mi?
Hı hı. Ceviz, silgi, paket lastik, kola kutusu, kağıt, tuğla, tuğla, sarmal yay, bakır tel, yan bası, kola kutusu. Kola kutusu 3.
Bakalım cevap neymiş? 3 ve 2'ymiş. Bunları yanlış söylemişsin Kayra. 3'te ne var Kayra?
Üçte kola kutusu var.
Tamam, 2'de.
2'de bakır tel.
Öğretmenim.
Söyle.
Bir öncekinde neler ve hangi sayılar vardı?
1, 3, 5, 10. 3 ve 2. Nurullah. Germe kuvveti.
Paket lastiği 4.
4 numara paket lastiği. Başka?
Silgi 8.
8. Yalnız bir yay vardı galiba ya. Olabilirdi. 4 ve 9. 9'da ne var?
Sarmal yay var.
Sarma yay.
Sarmal yay. Tamam. Göktuğ.
Neydi öğretmenim 9'da öbürkü?
Sarmal yay. 9'da. Göktuğ. Göktuğ.
9'da ne hocam?
Ne?
9'da 4 sanırım.
9'da şey var. Sarmal yay vardı galiba.
9 ile 4 öğretmenim.
Hı hı. Göktuğ mı?
Hocam 9 bir de ne? Başka öbürkü ne?
Tamam. Göktuğ.
4.
Göktuğ'dan ses yok herhalde. Muzaffer.
Öğretmenim bir önceki neydi?
Efendim öğretmenim.
Soruyu sen oku. Önceki 4 ve 9. Muzaffer. Kaç numaralı maddeler uygulanan kuvvet etkisi kalkınca eski şekline döner, dönebilir. Yani esnek maddeleri.
Bir dakika öğretmenim.
Esnek maddeleri söyleyeceğiz.
Öğretmenim ben söyleyebilirim.
Bu hangisi ya?
4.
Bir bakıyorum. Öğretmenim bir paket lastiği.
1 numara.
Ay. Ondan sonra bulaşık süngeri.
Kaç numara?
5.
Bulaşık süngeri 5 numara.
Öğretmenim sarmal yay oluyor mu?
Olur. Kaç numaraydı o? 9 numara mıydı?
9.
Bir tane daha olması lazım.
Süngeri sarmal top. Paket lastiği. 4.
4. Bakalım cevaplar neymiş? 9 var. Şöyle işaretleyelim.
Öğretmenim bir asla oyun olmaz. Muzaffer ben oyun
9 var, 4 var, 5 var. Şu 8 ne?
Silgi.
8.
1 ne?
Ne?
1, 1.
Öğretmenim ben bir dememiştim ki.
Oyun öğretmenim.
1, ne, buna ne demiştim?
<clears throat> Öğretmenim hangisindesiniz?
8 demiştim ben.
8 mi? Tamam.
Ay 8 değildi de unuttum ya.
Tamam. Neyse önemli değil ya. Neyse burada 1 değilmiş. 8 numara. 8 numarada ne var?
Galiba ilk bir 4 demişti.
Bir dakika öğretmenim. 8 numarada silgi var.
Ben öğretmenim silgi.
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 Tamam. Silgi de esnek.
Öğretmenim bizde 3 yer.
Burada öğretmenim yer yok ki.
Tamam.
Aynen öğretmenim bizde 3 tane var.
Tamam.
4 değil.
Karalayacağım.
3 tane var.
Evet.
Evet, 3 tane var.
Tamam. Neyse önemli değil. Yiğit. Yiğit burada mı?
Yanlış olanı açmışsınız.
Burada hocam.
Tamam Yiğit.
Siz yanlış olanı açmışsınız.
Neyi?
Evet. Siz yanlış olanı açmışsınız.
Kim?
Siz.
Oğlum uygulanan kuvvetin etkisi kalkınca eski şekline dönebilir diyor. 9, 4, 5, 8. Bunlar varmış burada. Yani bu Yiğit.
Tamam.
Evet hocam.
Tamam, soruyu çözüyoruz. Kaç numaralı maddeler esnek maddelerdir?
Tamam hocam. Esnek maddelerdir.
Esnek dediğimiz maddeler ne? Kuvvet uyguladığımızda şekli değişiyor. Kuvveti bıraktığımızda tekrar eski haline geliyor. Onlar.
Hı hı. 1 numara oyun hamuru.
Bir numarada ne var?
Oyun hamuru.
Oyun hamuru şekli değişir ama böyle kalıcı olur.
Tamam. O zaman bekleyin bakıyorum. Ne var? Ne var?
Yani hayalinde kuvvet uyguladığını düşüneceksin.
Ne var?
Sonra kuvvet uygulandığında ne hale gelir? Kuvveti bıraktığında tekrar eski haline geliyor mu ona bakacaksın.
Evet. Tamam. O zaman dur. Oh. İyi olur.
Evet, buradan esnek maddelere bakmamız lazım. Bakalım sırayla esnek maddelere. Baktığımızda paket lastiği esnek, bulaşık süngeri esnek, 4, 5,
Silgi.
silgi esnek, sarmal yay esnek,
Kağıt.
kağıt olmaz. Aslında topa da esnek diyebiliriz ama top da dahil olur mu bilmiyorum. 4, 5. 5. varsa top dahil ederiz. Bu numarayı unutma, yazalım. 4, 5, 8, 9, 10.
Hı.
4, 5, 8, 9, 10. Doğruymuş. Top da dahilmiş ona. Evet, diğer soruya bakalım. Bayram. Bayram burada mı?
Buradayım hocam.
Tamam. Esnek olmayanları işaretleyeceğiz bu sefer.
10, 11, 7, 3, 12, 6, 10, 11, 10, 11.
Bir daha söyle. 10 olmaz. Esnek değildir. Top. Esnektir. 10 olmaz.
Esnek. Tamam hocam.
Esnek değildir diyor.
Öğretmenim chat'i kapatır mısınız? 11, 7, 3, 12, 6. Başka iki tanesini bulamadım hocam.
11, 7,
3, 12, 6.
12, 6. Diğer ikisi kalmış. Bakalım diğer ikisi ne olacak? Bakabiliriz şuradan.
Bakırkel de esnek değildir hocam.
Evet, kaç o numara?
2.
2. Başka?
Sarmal yay esnek. Esnek hocam.
Esnek.
Cevizi yazdım.
Ceviz mi?
Evet, ceviz var.
Ceviz esnek mi?
Değil hocam, yazdım onu.
Tamam.
7 ceviz. Başka hangisi esnek değil? Hocam başka bulamadım ben.
Bakalım. 6'yı yazmış mıydın?
Tuğla var.
Tuğla.
Tuğla'ya 11 yazdım onu da.
10, 11 yazmış. 12 numara yazılmış.
Yazılı.
Oyun hamuru 1.
Oyunu yazmadım hocam.
O numara.
Kağıt yazdın mı? Kağıt.
Hayır hayır.
Kağıt. 12 6.
1 numara. 1 1. 1 yazılmamış.
Hocam oyunu hamuru eksik.
Öğretmenim, chat'i açar mısınız?
Oyun hamuru
Nokta koyacağım da.
oyun hamuru esnek değil.
Nasıl?
Öğretmenim, chat'i açar mısınız?
Öğretmenim.
Nokta koyacağım.
Şimdi
Öğretmenim.
Açık şu an.
esnek şöyle. Tamam Bayram. Esnek dediğimiz şu. Kuvvet uyguluyorsun. Şekli değişiyor. Kuvveti çekiyorsun, eski haline geliyor. Bu da esnek diyoruz biz, tamam mı?
Tamam hocam.
Aynen sünger aklına gelsin.
Tamam.
Sünger özelliği gösteriyorsa. Süngeri sıkarsın, şekli değişir. Bırakırsın, tekrar eski haline gelir gibi. Evet, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6, 7, 11 ve 12. Burada başka bir şey var mı? Bununla alakalı soru kalmış mı? Kalmamış. Tamam. Bu dahaki ders
Bir dakika. Bir dakika öğretmenim, neydi? Bakacağım.
34'ten devam ediyoruz.
Durun öğretmenim. 1, 2, 3, 6, 7, 11.
Tamam. Sayfa 34'ten devam ediyoruz. Yazdın mı?
Tamam öğretmenim. Yazdım öğretmenim.